Sevgili boğalar, yükselen boğalar ve Ay burcu da boğa olanlar, gezegenlerin kombinasyonuyla sizler aşkta, parada 5, sağlıkta 4 yıldızla haftanıza giriş yapıyorsunuz. Sizler için ayın Oğlak Burcu'nda ilerlemesiyle birlikte daha çok eğitim hayatınıza odaklanabileceğiniz, eğitim yaşamınızda başarılar elde edebileceğiniz önemli bir haftadasınız. Ve Merkür Yay burcuna çarşamba günü itibariyle geçişini gerçekleştirecek. Bu noktada ise sizler daha çok alacaklar, ödemeler, miraslarla ilgili konu ve olaylar yaşamınızda, gündeminizde yer alabilir. Mars'ın Jüpiter'le gerçekleştireceği olumlu açının etkileriyle birlikte ise özellikle sizler ikili ilişkilerinizde şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda Mars'ın Jüpiter'le olumlu açısının olduğu alan daha çok Akrep Burcu temalarından alacağız bu şansı. Çünkü Mars şu an Akrep'te ilerlemekte, Merkür şu an Akrep'te ilerlemekte. Bu nedenle gökyüzünde su, büyük su üçgeninin olduğu süreçte bu gelecek şanslar öyle göremeyeceğimiz şanslar olmayacak. Ciddi anlamda yaşamlarımıza bizleri mutlu edecek ve şaşırtacak da şans ve fırsatlarla karşılaşabiliriz. Haftanızın sizlerin spotu, haftanın gökyüzünün mesajı sizlere ilişkilerde şans zamanındasınız.